Merhaba, ben aile danışmanı ve sosyolog Miray ERKILIÇOĞLU SAKAR. Konumuz ailede sağlıklı iletişimin anahtarı. Dinlemek, anlamak ve güçlenmek üzerine konuşacağız. Aslında ikisi de birbiriyle bütüncül bir yaklaşım. Yani iyi dinleyici olmak kendini iyi ifade etmeyi getiriyor aslında. Ee, iyi bir dinleyici olmak mı önemlidir? Yoksa kendini daha iyi ifade edebilmek mi önemlidir? Ya da arasındaki farklar nelerdir diye size bir soru yönelteyim. Birlikte bir beyin fırtınası yaparak başlayalım.
Kendini ifade eden birisi olmak benim açımdan daha önemlidir ama onun altındaki sebepleri hazırlayacak olan da iyi bir dinleyici olmaktır.
Aile iletişimi, bağ kurmanın ve güven inşa etmenin bizim için temel taşıdır. Çünkü aile içindeki güveni sağlayan şey tamamen aile içerisindeki iletişimin kuvvetinden kaynaklanır. Aile içindeki iletişim ne kadar kuvvetliyse aile içindeki bağ da o kadar kuvvetlidir. Bizim dinlemek esnasında yaptığımız en büyük hatalardan bir tanesi anlamamak. Dinliyoruz ama karşımızdakini anlamıyoruz. Bir vaka örneği verecek olursam, çocuğumuz okuldan geliyor ve ona karşı yaklaşımımız işte çocuğun diyelim ki yüzünden anlaşılıyor çok üzgün olduğu. Ee, bakıyoruz ki işte oğlum neyin var, kızım neyin var? İşte bugün okulda günüm iyi geçmedi anneciğim. Onun için hemen çözüm üretmeye çalışıyoruz. E, tamam o zaman şey oyun oynayalım bugün. O zaman dışarı çıkalım, parka gidelim. Ama neden diye sormuyoruz. Bunların haricinde çocuğun e, göz hizasına inerek bana anlatmak ister misin, benimle paylaşmak istediğin bir şey var mıyı sormamız lazım ilk önce çocuğa ki aradaki iletişimi hem çocukla beraber e, hem de anne çocuk ilişkisi olarak değerlendirebilelim. Bize aktardığı bir durum var orada. E, kendini ifade etmeye çalışıyor ama biz çözüm üretmeye çalışıyoruz ya da karşımızdaki insanı dinlemeden hemen onun lafını kesip araya girip konuşma ihtiyacı duyuyoruz. Bedenimizi ona çevirmek, seni anlıyorum bakışı yapabilmek ya da göz kontağı kurabilmektir aslında burada sağlıklı dinlemek demek. Diğer konumuz da sessiz alan bırakmak. Karşıdaki kişiyi dinlerken çoğu zaman sessiz alan bırakmak yerine karşımızdaki kişiyi tamamen yargılar bir şekilde konuşmaya başlıyoruz. Ay yok canım o öyle değildir ya da aa öyle mi olmuş? Ama karşıdaki insanın lafının kesilmeden konuşulmasını istediğini unutuyoruz çoğu zaman. Çünkü karşımızdaki insan aslında anlaşılmak istiyor. Yani anlatırken olayı senden dinlemeni istiyor ve tamamen anlaşılmak istiyor. Ama biz ne yapıyoruz? Sessiz alan bırakmıyoruz. Yani o sessiz alanda onaylayıcı beden dilimizle göz kontağı kurarak onu dinlediğimizi anlatmamız lazım. Evet seni dinliyorum, buradayım, seninleyim dememiz lazım. Ama biz tam tersi sessiz alan bırakmadan tam kişinin lafının arasına girip bu sefer biz konuşmaya başlıyoruz. Bu da iletişimi bölmüş oluyor aslında.
Diğer bir konumuz da anlamak. Ne dedik? Dinlemek, anlamak ve güçlenmek. Dinlemenin üzerine konuştuk. Şimdi de anlamanın üzerine konuşalım.
Çünkü karşı tarafın duygusu da önemlidir hocam. Burada empati de, de biraz devreye giriyor aslında.
Hı hı.
Ee, çünkü bazen mesela insan anlatmak istediğini kelimelere dökemeyebilir.
Eee, anlamak kelimelerin ötesindeki duyguyu görebilmektir aslında. Yani empatik ayna kullanabilmek. Karşımızdaki kişiyi dinlerken kendimizi onun yerine koyabilmek bizim yapmamız gereken, eee, başlıca şeylerden bir tanesi. Üçüncü bölüme geçelim. Dinlemek, anlamak ve güçlenmek dedik. Güçlenmek konusuna değinecek olursak sağlıklı iletişim aileyi nasıl güçlendirir? İlişkilerde güven artar sağlıklı iletişim sayesinde. Bireyler kendilerini daha değerli hissederler. Krizler de daha kolay aşılmış olur. Şey, çocuğa özgüven alanı yaratabilmek. Çocuk bir aile içerisinde ne kadar söz sahibi olursa o kadar özgüveni gelişir. Unutulmaması gereken diğer bir noktamız da hiçbir aile mükemmel iletişim kurmaz. Mükemmel bir ilişkisi olan bir aile yoktur evinin içerisinde. İlla ki bir yerde pürüzler çıkar, bir fikir ayrılıkları çıkar. Çünkü insan olmamızın doğası aslında budur. Yani birimiz A fikrini savunurken diğerimiz B fikrini savunabilir. Yani sağlıklı iletişim aileyi güçlü bir yuva yapar. Aile içinde kurulan iletişim biçimi bireyin toplumsal ilişkilerinin tamamen temelini oluşturuyor. Dinlemek, anlamak yalnızca bireyler arası bir etkileşim değil, aynı zamanda toplumsal dayanışmanın, aidiyetin ve güvenin de inşasıdır. Yani aile bireyin ilk, e, aslında sosyalizasyon alanıdır. Dinlemek ve anlamak yalnızca bireyler arası bağı değil, aynı zamanda toplumsal dayanışmayı da güçlendiriyor. Dinlemek, anlamak, güçlenmek hem bireyi hem de aileyi büyüten bir yolculuktur. E, kısacası dinlemek, anlamak ve güçlenmek iletişimin üç anahtarı diyebiliriz.
Peki hocam, sizi yeni evlenecek olan çiftlere, daha doğrusu kafasında evliliği böyle tasarlayan çiftlere e, tavsiyeleriniz bu anlamda ne olur?
Hı hı. E, nişanlılık aşamasında, e, geçireceğimiz o tatlı sert bir evre vardır ya evliliğe giden yolda. E, burada açık iletişim kurabilmek çok önemli. Birbirini anlamak önemli. E, o yüzden çok güzel bir konu. Gerçekten dinlemek, anlamanın aslında en büyük ortağı. Evli çiftler arasında da yaşanan en büyük problemlerden bir tanesi zaten iletişim eksikliği. E, evlilik öncesi iletişim eksikliği de zaten evliliğin en büyük sorunlarından bir tanesi. Önceden kurulamayan ya da inşa edilemeyen bir iletişim evliliğe de yansıyor. En bariz kural iki tarafın da ailesinin isteklerinden ziyade kişilerin istekleri neler? Kimse birbirini dinlememiş oluyor. O yüzden benim burada evli çiftlere en büyük tavsiyem ne annenizi ne babanızı. Bu hayatı birlikte kuruyorsunuz. Bu hayatı birlikte süreceksiniz. Birlikte geçineceğiniz bir hayatta da farklı insanların söz sahibi olmasını kesinlikle onaylamıyorum.
Biz o zaman evlenecek çiftlere bunu <laughs> öğütlemiş olalım bu manada.
Kesinlikle.
Bizler için de kendi hayatında e, bu bizim burada konuştuklarımızı da aynı şekilde kendilerinde sağlayan e, Ve bunun da devamlılığını da getiren bir e, yuva şeklinde ömürleri devam etsin evli çiftlerinde diyelim.
Hı hı.
Ben çok teşekkür ediyorum. Yine böyle bir şekilde bizimle bir arada oldunuz.
Ben de çok teşekkür ederim. Ben de çok teşekkür ederim.
Size söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Öncelikle bu konu çok güzel bir konuydu. Eee, çok toplumun gerçekten, eee, böyle bam teli denilebilecek konulardan bir tanesiydi.
Hı hı.
Güzel bir yere değinebildiğimiz için çok mutluyum. Ayrıca size de katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Sesimizi daha çok duyurabileceğimiz alanlara yansıtmayı da çok isterim.
İnşallah temennimiz de böyle olsun. Çok teşekkürler.